Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi bakalım. El falınıza bakmaya geldim. Hazır mısınız? Siz hazırsanız tabii ki ben de hazırım. Her daim sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kanalımıza ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Emeğe saygı diyoruz arkadaşlar. Tabii ki alma verme dengesini koruyarak kolektif bir açılım olacak. İzleyene özel bir fal olacak. Eminim herkes kendinden bir parça bulacaktır. Hepinize şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hala daha özel falları soruyorsunuz. Ee, katıl butonumuz özel fallar için geldi arkadaşlar. Özel fal baktırmak isteyenler katıl butonundan üye olarak fal baktırabilirsiniz. Onun dışında e, özel fal bakmıyorum arkadaşlarım. Bunu da e, söylüyorum zaten, sürekli söylemeye devam ediyorum. E, katıl butonuna üye olarak e, falınızı baktırabilirsiniz. Onun dışında bakmıyorum. E, hadi bakalım, niyetime şu anda beni izleyen takipçilerimi, abonelerimi niyetime baz alıyorum. Onun dışında kimseyi niyetime dahil etmiyorum. Niyetime dahil olmak isteyenler, şifalanmak isteyenler buyursunlar, kanalımıza gelsinler sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Ya şu pazarları da açsalardı ne güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Zaten her yer açık. Artık saldım çayıra, Mevlam kayıra. Ee, bir pazarları yani mahvettiler var ya. Bir tek pazar günleri böyle herkes izinli, bir yerlere gidemiyor. İşte ne diyelim? Allah sonumuzu hayır etsin sevgili arkadaşlarım. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Şöyle sizler de görün. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi başlayalım. Yani burada tam avucumun içinde e, önünüzde bir çukur var ama o çukuru fark ediyorsunuz. Böyle e, o bir ayağınızı böyle bir metre uzatıyorsunuz. O çukurdan resmen atlayarak geçiyorsunuz. Yani aslında siz e, bir şeyi bilerek mi artık bilmeyerek mi, defi kaza defi bela sevgili arkadaşlarım, e, bir sıkıntıyı e, uyanık olmanız sayesinde atlatacaksınız. Sizin başınıza gelecek olan bir sıkıntı mevcut. Bu sıkıntıyı fark edip o çukurdan onu fark ettikten sonra resmen zıplayarak onun üstünden atlıyorsunuz. Ee, yani e, sıkıntınızı geride bırakıyorsunuz. O sıkıntıya düşmeyeceksiniz, düşmeyeceksiniz çünkü e, bu dönem çok uyanıksınız. Hani kimden ne gelir, kim bana ne yapar, nasıl davranır, bunların hepsini seziyorsunuz, biliyorsunuz. E, yani bu şansınızın da yaver olduğu anlamına geliyor sevgili arkadaşlarım.
Falınızda bir bebek var. Ee, yakın tarihte sürpriz bir haber alacaksınız. Bu bir bebek haberi. Ee, bu esmer ve buğday tenlerinde bir kadından gelecek arkadaşlar bu haber. Ee, esmer tenli ve esmer e, bir kadın ve buğday tenlerinde bir bayandan gelecek. Ee, bu bayandan alacağınız bu haber sonrası ya sizsinizdir ya da e, çok yakınınızdır. En az kendiniz kadar sevin, sevineceğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada dikkatli olmanız gereken bir başka kadın var. Ee, bu kadın Yengeç burcunda bir kadın. Hadi bakalım size tarif ediyorum, söylüyorum. Gerisi de size kalmış. Bu kadın Yengeç burcu bir kadın arkadaşlar. Ee, ve gerçekten elimde şu anda burcunun Yengeç burcu olduğunu ve bu kadına karşı dikkatli olmanız gerektiğini, dikkatli olmazsam ne olur diyen arkadaşlarım, e, çevrenizdeki bu kişinin süreci kıskacı altındasınız arkadaşlar. Kıskacı altındasınız. E, şimdi bu kişi e, sizi sürekli yönlendirmeye çalışan birisi. E, sizin devlet kapısında olacak olan işinizi bile bu kişi engellemiş. Hadi bakalım size bomba bir haber daha. E, bu kişi sizin devlet dairesindeki olacak olan işinizi bile engellemiş sevgili arkadaşlarım. E, bu beklediğiniz tabii ki bir haberdi fakat istediğiniz gibi sonuçlanmadı ama o günden bugüne olumlu baktığınız bu işin nasıl olumsuz sonuçlandığını hala anlam veremediğiniz ve bu kadın yüzünden arkadaşlarım. Hem Yengeç burcu hem de devlet dairesindeki işinizi bu kişi engellemiş gibi duruyor şu an itibariyle. Şimdi falınızda yıldırım gibi bir şekil çıktı. E, bu aniden gelişecek bir mesele e, ya da sıkıntılı, hemen bu meseleden sonra sıkıntılı bir olay gel- gelişecek e, ve aniden bir çözüme ulaşacak. Aslında bunun da habercisi. E, bu, bu haberin e, hiç vakti kalmamış. Çok yakın bir zaman diye gösteriyor arkadaşlarım. Şimdi büyük ağaçlar var. E, parmaklarımdan göreceğiniz gibi. E, bu köklü değişiklik, parasal düzelmeler, e, bu parasal düzelmelerin yanında bir de dileğiniz. Eğer dileğiniz maddi açıdan yükselme ya da e, maddi durumunuzun yükselmesi, artması gibi bir şeyse bu dileğinizin kabulü olmuş sevgili arkadaşlarım. E, şimdi son derece mutlu ya da umutlu. Hayatınız e, o kişiyi bekleyeceği anlamına gelmektedir. Yani bu sizin kalbinizdeki kişi. Aynı zamanda o kişiyle yaşayacağınız hayat son derece sakin ve e, sağlıklı bir hayat olacak. E, bu hayat tarzını e, aslında monoton diye adlandıran bir kesim var. Aslında monoton değil, tamamen siz sakinliği tercih ettiğiniz için. Bunu da sevdiğiniz kişiyle olsun istiyorsunuz. Vallahi bekliyorsunuz. Sevdiğiniz, sevdiğiniz kişiden e, bir evlilik teklifi bekliyorsunuz.
Ayrılmış olun, boşanmış olun, hiç fark etmez. Şu anda hayatınızda birisi varsa o kişiden net bir evlilik teklifi bekliyorsunuz. Çünkü siz aşılmaz olan e, zor engelleri aşmışsınız bu kişiye karşı. Belki de engeliniz vardı, İstemiyorlardı o kişiyi. Siz her zaman yanında dimdik durabildiniz. E, ama inşallah ki o kişi de evlilik teklifi ederek sizin de arkanızda durmuş olur. Şimdi burada imanı e, çok kuvvetli bir kişi var. Yani bu hani böyle dua ediyor ya, şu dudağının arasından ne çıksa böyle bir hafta içinde oluyormuş gibi. O kadar uğurlu, o kadar şanslı bir kadın ki. Ya da duaları e, o kadar böyle, demek ki evren o duaları e, çok çabuk kapıyor demek ki bu kişinin dileklerini, isteklerini. Sanki e, hani böyle herkes sıraya girmiş de bu kişi bana dua etsin de işim gücüm rast gitsin diye. Artık etrafınızda böyle bir kişi varsa bu kişinin hayır duasını alın. Bir elini öpün. Ufakta böyle bir e, kahve götürün. Bir Türk kahvesi içsin. Herkes sebeplensin sevgili arkadaşlarım. Ve bu kişinin hayır duasını almaya bakın sevgili dostlar. Şimdi burada bir antika eşya. Şimdi bu eşyayı görmek e, tabii ki eşyanın cinsine göre değişir. E, küçük bir böyle e, çaydanlık gibi duruyor arkadaşlar. Köklü olayların habercisi. Siz bunu hayatınız olarak değerlendirin. Ev değişikliği olarak değerlendirin. Üniversite hayatı olarak değerlendirin. İlla üniversiteye on sekiz otuz yaş arası e, bayan ya da erkekler gitmiyor. E, okumanın yaşı yoktur. elli yaşında da okuyor, altmış yaşında da, vallahi bravo da sizlere. Ne mutlu sizlere. E, ve köklü değişiklikler. Böyle eften püften basit değişiklikler değil arkadaşlar. Köklü değişikliklere hazır olmanız gerektiğini söylüyor el falınız. Şimdi burada e, her alanda başarılı olmak istiyorsunuz. Bu başarının getirdiği e, itibara e, ve gerçekten o şeref sizde olduğu için itibar da geldiği zaman, bunun yanına da artı olarak başarı geldiği zaman tutmayın sizi. Tutmayın sizi. Yani adınızı e, o isim e, kartına altın harflerle yazdıracağınıza çok eminim. Bugün olmazsa yarın. Belki bu yıl çok uğursuz geldi. Hepimize öyle geldi. Ama dua edelim ki hala koronaya yakalanmadık. Biz de o şanslı olan, sağlıklı olan kesimdeniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir raf. Bu rafta e, ne var? Siz bir bardak uzanıyorsunuz ama o tabağı alamıyorsunuz. Çünkü neden? O bardağı alırken o bardak sizin vefalı dostunuza, e, ama o tabak e, karşındaki, karşısındaki insanın zaafından yararlanan bir başka dost gibi görünen düşmana işaret ediyor. Ve bu kişi sizin etrafınızda, bu kişiyi de biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. E, çok dolduruşa geliyorsunuz o kişi tarafından. E, o bardağı almışsınız elinizde, gerçek dostunuz odur. Ama bir kadın var ki O tabağı alırken eliniz o tabağı alamamış bile e, o sizin zaafınızdan faydalanıyor. Yani sizin bazı püf noktalarınız var, zayıflıklarınız var. Oradan faydalanmaya çalışıyor. E, buna karşı da dikkatli olmanızda fayda var sevgili dostlarım. Şu ana dek e, bakın bekar olan arkadaşlarım, erkek bakın bak bunun altına imzamı atıyorum demedi demeyin, göreceksiniz de. Bu şu ana dek arkadaş olarak kabul ettiğiniz birine aşık olacaksınız. Bu zamana kadar arkadaşınızdı. Hiçbir sıkıntı yok. Ne o size karşı, ne o e, ne o size karşı, ne de siz ona karşı. Herhangi bir böyle aşk, sevgi, kalben bir şey yoktu. Ama siz bugüne kadar e, kime arkadaşım, dostum, onunla hoş sohbetlere girdiyseniz siz arkadaşım dediğiniz kişiye aşık olacaksınız. Erkek ya da kadın takipçilerim. Şimdi burada e, pencere ama bu pencerenin kırık dökük yerleri var arkadaşlar. E, hanenizin içine gelecek olan e, sağlıksız bir insan var. Amanın arkadaşlar, sakın koronalı bir hasta olduğunu bilmeyecek, sizin evinize mi girecek acaba? Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani e, ırsi hastalıklar olmaz, bulaşıcı değil. Ve aklıma bir tek korona geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Çok dikkatli olun. Kırık dökük bir pencere, e, hanenin dışından gelecek olan sağlıksız bir insan sanki hanenin içine giriyor. O durumu size bulaştırıyor gibi. Ee, ve bu hanenin içinde yaşayan insanların son derece sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü iki kişinin burada kronik rahatsızlığı olduğu görünüyor. Tabii ki gelen insanın da korona testi yaptırmamıza e, mümkün değil arkadaşlar, imkanı yok. Ama e, siz yine de tedbirli, dikkatli olmanızda fayda var sevgili arkadaşlarım. E, hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için vallahi kimseyi kabul etmeyin. Bırakın kırılan kırılsın arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Şu da tabağımız. Nasıl güzel. Bakın uçağa bakın. Bakın. Uçak altında Y harfi ve onun yanında F harfi. İşte buyurun. F harfi, Y harfi ve burada da uçak. Yani hem F adında soyadında da Y harfi olabilir. Her iki harfte adında ya da soyadında geçen bir kişiden e, uçak hızıyla bir haberiniz var. E, bu kişi sizden uzak bir yerde ama aynı muhitte yaşıyorsunuz. Farklı bir ülkede değil. Oradan o kişinin gelmesini bekliyorsunuz. Gelince zaten yüzünüzde güller açacak. Ee, şimdiden e, vallahi size mutluluklar dilerim. Tebrik de ederim. Bu kişinin gelişi hayırlara vesile olacak arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.